Türkiye Kupası grup aşamasındaki büyük değişimi açıklıyoruz. Eğer Trabzonspor'u veya Türk futbolunu takip ediyorsanız, bunu mutlaka izlemelisiniz. İşte hızlı bir özet. Bugün Türkiye Kupası grup aşaması resmen başlıyor. Yoğun eleme turlarının ardından büyük takımlar yoğun bir fikstüre giriyor. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor. Trabzonspor zorlu bir grupta. Erken dönemde güçlü sonuçlar alarak gidişatı belirlemek isteyecek. Grup aşaması, karşılıklı maçlar, kritik puanlar her maç eleme turu için önemli. Lig maçları tekrar hızlanmadan önce taktiksel savaşlar, kadro rotasyonları, teknik direktörlerin yeni taktikler denemesi. Taraftarlar için bu yeni yetenekleri, sürpriz sonuçları, hızlı bir ipucu. Bu haftaki açılış maçlarını izleyin. Genellikle grubun kimin domine edeceğine dair ipuçları verirler. Kupa ilerledikçe maç ön izlemeleri, öne çıkan anlar, anlık tepkiler için takipte kalın. İşte bir dakikalık Türkiye Kupası güncellemeniz, gözünüzü kırpmayın. Çok heyecanlı olacak.